Gelişimsel kalça displazisi çoğunlukla intrauterin olarak gelişen, nadiren bebeklik döneminde oluşan kas iskelet sisteminin en sık rastlanan anomalisidir. Başlıca iki tipi vardır. Teratolojik olan da doğumda kalça çıkıktır. Diğer tipik olan da doğumda kalça çıkık değildir. Bir instabilite söz konusudur. Zaman içerisinde kalça çıkığına kadar ilerleyebilir. Binde bir oranında görülür. Bu oran ülkemizde daha yüksektir. Kalça çıkığı erken tanısı ve tedavisi yapılmasa kalçada kalıcı sakatlıklara, deformitelere yol açabilir. Erken tanı ve tedavi yapılırsa %95'lere varan oranda iyi sonuçlar ve daha az komplikasyonlarla karşılaşmak mümkündür. Bazı risk faktörleri kalça çıkığı oluşumunda söz konusudur. Makat gelişiyle doğumlar, kız çocukları, ilk doğumlar, oligohidramniyoz, uterus kapasitesinin azalması ve bazı sendromik durumlar, kundaklama, ligament ve kapsül gevşekliği, aile öyküsünün pozitif olması gibi sebepler varsa bu hastalar yine ayrıca ayak deformiteleri, musküler tortikolis gibi sorunlar varsa bu hastalar kalça çıkığı açısından risk faktörleri taşıyan hastalardır. Bunların fizik muayenelerinin yapılması gerekir. Fizik muayene ve risk faktörleri bir aradaysa bu hastaların özellikle ilk 4 haftalık süreçte ultrasonografik muayeneleri de önem taşımaktadır. Erken tanı ve erken tedavi ülkemizde yaklaşık 1 milyon 200 bin yeni doğanda rastlanan 15 bin kadar gelişimsel kalça displazisi tedavisinde çok önemlidir.